Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı Cihan Kolivar katıldığı bir televizyon yayınında akıl almaz açıklamalar yapmış.
Bizim toplum ekmekle doyduğu için böyle 20 sene başına yöneticiler duruyor.
Ekmeği muhalefetine alet etti, Türk toplumuna aptal dedi.
Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir. Bilimsel bir şey konuşuyorum ben, ezber konuşmuyorum.
Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı Cihan Kolivar katıldığı bir canlı yayında İstanbul'da ekmeğin zamlanarak 7,5 lira olacağını söyledi. Ardından ekmek tüketimini aşağılayarak tüm tepkileri üzerine çekti.
Madem bunu siz ekmeğe temel gıda maddesi sayıyorsunuz ki ben öyle saymıyorum. Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir. Bilimsel bir şey konuşuyorum ben, ezber konuşmuyorum.
Türk milletini ekmek üzerinden hedef alan Kolivar, milli iradeye de hakaret niteliğinde sözler söyledi.
Kişi başı tüketim 210 kilo. İsveç, Norveç, Danimarka, Japonya, İngiltere'de de 45-50 kilo. Bizim toplum ekmekle doyduğu için böyle 20 sene başına yöneticiler duruyor.
Sabah Ajansı devam ediyor. Sevgili seyirciler, ekmek üzerinden korkunç ve iğrenç değerlendirmeler yapan bu adamı önce size sonra Allah'a havale ediyoruz. Devam edelim yayınımıza. Sabah Ajansı Yeni Şafak gazetesiyle devam edecek. Açıyoruz.